Gençler selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle JiletQuick'teyiz. Lafı hiç uzatmadan tanıtıma geçelim. F1 panelden başlayalım direkt. Şöyle bunu sonra göstereceğim. Ayarlar var. Buradan istediğimiz ayarı yapabiliyoruz şu şekilde. Sonra istediğimiz oyuncuya ışınlanabiliyoruz. Böyle seçiyoruz, istek gönderiyor. CJ için kıyafetler var. Animasyon yapabiliyoruz. Şu anlık yapmayacağım. Temel eşyalarımız var. Kamera, gece gözlük. Bu şekilde. Sonra harita var zaten standart bunlar, karakterleri sonra göstereceğim. Araçları da sonra göstereceğim. Tamir var, döndür var, modifiye ve renk ayarımız var. Şimdiki panelimiz F2 panel. F2 panelde market panelimiz var. Can, zırh, kaslı ol, kaslı olma, zayıflama gibi şeyler var. Şimdi bu panelde kapatalım. F3 panel, teleport panel. Şu şekilde size göstereyim hepsini tek tek.
Silhouettes of you used to haunt my dreams. Nightmares laid to rest, no coming back to me. And my walls will keep you down. I am safe without the sound of you Around, it's getting colder, and I'm a storm that's taking over.
Maplerimiz bu kadar. Şimdi sıradaki panelimiz modifiye paneli. Bu şekilde istediğimiz modifiyeyi yapabiliyoruz. Animasyon panelimiz var. Çok kaliteli bir şekilde kolları bağlayalım. Teslim ol var. Yani çok kaliteli. Ben bu animasyon panelini ilk defa bu sunucuda gördüm diyebilirim. Şu şekilde göstermeye devam edeyim size kısacası. Bir sonraki panelimiz yardım paneli. Şu şekilde tuşlar var. Kurallar var. Bir de yetki fiyatları var. Kurallar da bu şekilde. Yetki fiyatları da bu şekilde, çok uygun. Şahsen ben almayı düşünüyorum. Skor panelimiz var. Bu da bu şekilde zaten standarttı. Şimdi lafı uzatmadan arabaları gösterelim. Evet gençler, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Bu tanıtım da bu kadardı. Sunucunun IP'si ve Discord adresi açıklamada bulunmaktadır. Benim de Discord adresimi açıklamaya koyacağım. Oradan gelirsiniz. Tanıtımlar ücretsiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
F4 araç menü panelidir. Galeriden aldıklarımız araç orada görünür. Oyuncular arası araç satışı da mevcuttur. Bu şekilde oyuncuya satış yapabiliyoruz. F5 panel zaten görev panelidir. Kastığınız paralar görünür. Görevden oradan o şekilde ayrılabiliriz. Slash ayrıl yazarak görevden ayrılabiliriz. Maden görevinde ise slash maden bitiş yazarak ayrılabiliriz. Şimdi diğer panelimize geçelim araca binip. Şöyle bir çekelim aracımızı. F6 panel araç modifiye panelidir. Kilit yöntemi, korna, lastik ayarı, parça çıkartak, plaka, turbo, egzoz, kaplama, motor sesi ve air süspansiyon mevcuttur. Hemen bir şöyle bir aracımızı basalım. Bunları ekleyelim, tabii ki de bunsuz olmaz. Aracımızı bir basalım. Uf, harbi jilet oldu. Motor sesimiz de var tabii ki. F7 panel, klan paneli, turf paneli. 400 bine klan kurulabilir. Panellerimiz bu kadar. Şimdi bir animasyonlara geçelim. Slash animasyon yazarak animasyon komutlarına bakabilirsiniz. Ben hemen bir ekrana koyacağım. Komutları bunlardır. Şimdi araba I tuşu aracı far açma kapama tuşu, G el freni, L kilit, M ise motoru açar kapatır. Slash sesten ses paneli mevcut linki dönüştürmeye gerek duymadan direkt müziğin adıyla aratıp açabilirsiniz. Hemen bir araçtan inelim. Slash silah skin yazarak silahların skinlerine bakabilirsiniz. Aktif edebilirsiniz. Bu şekilde bir göstereyim. Evet gençler, yetkili alımları aktif. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Enes diye arkadaşımız var, ona ulaşabilip yetkili olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.